Merhaba arkadaşlar. Ee, Game in Processing e, versiyon sıfır nokta iki e, videoma hoş geldiniz. Ee, Bu dersimde daha önceden yapmış olduğum e, bu Game in Processing oyununu biraz daha geliştirerek buraya Bakery Building'in yanına bir de silah üretmek için baraka koymayı planlıyorum. Ve bunu sizlerle yapacağım şimdi. Öncelikle building sınıfını genişleten bir barrack sınıfı oluşturacağım. Bunun için hemen bir yeni sekme yaratıyorum. Hmm. Okey. Yeni sınıfım üretildi. Hemen buraya yeni sınıfımı tanımlıyorum. Public class Barracks extends building. Bir tane constructor yaratalım. Şimdi bakery sınıfımı nasıl yaptım sana? Int x ve y koordinatlarını tanımlamalıyım. Int x, int y ve bakayım ne yapmışım. Ha, bunu bir üst sınıfa aktarmışım. Super x y. Hmm, daha sonra da image'ımı. Bu arada şu image'ı hazırladım Photoshop'ta. Ee, baraka resmim. Şimdi bunu e, buraya tanıtalım. Hmm. Private p image barracks uh, load image, pardon, barracks eşittir load image uh, text barracks dot P N G olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, şimdi create metodumuzu override yaparak, yaparak um, public void create Bakalım bizden ne istiyormuş? Image. İstiyor bir tane image. Barracks X ve Y koordinatları super nokta x, çünkü super'a bunlara geçmiş, super nokta y. Tamam, Barracks sınıfımız e, hazır olduğunu düşünüyorum. Şimdi bunu menüye tanıtmamız lazım. E, private p image barracks hmm, barracks eşittir load image text barracks dot P N G um, draw menu, fill menu. Buraya da image'imizi koyacağız şimdi. Image barracks menu position x plus. Şimdi kırk iki artı seksen altmıştı. Ee, pardon, büyüklüğüne bakmam lazım. seksen altmış, evet. Ee, width height seksen genişliğinde. kırk iki artı seksenden yüz yirmi iki artı otuz bıraksak yüz elli iki olması lazım. Ve menü position y artı e, bunun yirmi olması gerekiyor. kırk ve otuz. Şimdi diğer textimizi yazalım. Text barracks building menu position x plus. Şimdi kırk ikiye yirmi yazdıysak yüz elli ikiye kaç yazarız? Hmm. Hmm. Kaça geliyordur? yüz dersek birazdan bakacağım. Menu position y artı altmış beş olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bunu buradaki sınıfımıza tanıtalım.
Else if mouse x hmm, büyükse kaç olur? iki yüz artı yüz elli iki üç yüz elli ikiden ve mouse x küçükse, pardon, bu iki yüz artı otuz iki yüz otuz olacaktı. Pardon, iki yüz seksen beş olacak ve mouse x küçükse iki yüz seksen beş artı seksenden, pardon, kırk kırktan üç yüz yirmi beş ve mouse y büyükse, aynı satırda oldukları için bunun aynı kalması gerekiyor. Mouse y küçüktür yüz doksan iki. Hmm. Draw, birazdan bir tane değişken yaratacağım. Draw uh, barracks bool eşittir true, draw menu bool eşittir false ve draw barracks. Hmm, şimdi draw barracks bool değişkenimi yaratayım. Oluşturdum ve şuradaki metodumu oluşturdum. Public void draw barracks. Bunun içeriği olduğu gibi bunun aynısı olacak. Birkaç değişiklik yapacağım sadece. Bu draw barracks bool olacak. Bakery list nokta add new barracks draw barracks bool. Şimdi çalıştırıp bakalım ne oldu. Hmm. Cannot, Aa, yanlış yazmışım. Kaydedip çalıştırırsam Şimdi bakalım menünün durumuna. Ha, güzel. Yazıyı biraz kaydırmam gerekiyor sadece. Peki resmi tıklayınca e, sanırım exception oluştu. Evet. E, evet tam neyse, bu da bayağı bir ilerleme. E, bakalım şimdi sorun neymiş. Yazıyı öncelikle biraz kaydıralım. Building yüz elli yapsak. Bakalım. O da çok oldu. Peki yüz yirmi beş sanırım iyi olacak. Evet, tamam. Şimdi üzerine tıklama kısmını halledelim. Onu da burada mouse X iki yüz seksen beş ile üç yüz, şunu sanırım üç yüz yirmi beş artı kırktan üç yüz altmış beş yapmam gerektiğini düşünüyorum. Hmm. Oh. Şunu koymayı unuttuk, doğru. Hmm. Void draw for building. Hmm. Ha, burada sadece şunları daha önceden bakery'di. Building type'ına çevirdim ki bütün type'larımı, bütün binalarımı kabul etsin diye. Şimdi sadece bunu biraz daha sola kaydırmak gerekiyor. Bunu üç yüz elli yapsam üç yüz doksan yeterli olacak galiba. Bakalım. Enter. Tamam. Şimdi sınırlarına bakalım. Burası da kabul ediyor. Ve ha, tamam. Sanırım az daha kaydırmam gerekecek. Onu bir bakayım. Else if üç yüz elli beşe doksan beş, üç yüz doksan beş dersem. Tamam.
Bu videom bu kadar. Bir sonraki videomda bir bina ve sınır eklemeyi eğer bir taneye sığdırabilirsem gerçekleştireceğim. Subscribe yaparsanız sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.